Merhaba, endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları olarak hangi hastalıklarla ilgilenmekteyiz? Sizlere kısa bir paylaşımda bulunacağım. Genel olarak günlük klinik pratiğimizde en çok yer alan tiroit hastalıklarıyla karşılaşmaktayız. Tiroit hastalıklarında tiroidin hızlı çalışması, yavaş çalışması, tiroidin nodüler hastalıkları, yapısal bozuklukları, bunların hepsiyle beraber ilgilenmekteyiz. Onun dışında günlük pratikte en sık karşılaştığımız konulardan biri yine insülin direnci, kilo fazlalığı, obezitesi olan hasta grupları ile ilgilenmekteyiz. Bunların nedenlerine yönelik tetkiklerimizi yapıp her bir hastaya uygun olduğu tedavi metoduyla beraber takiplerini yapmaktayız. Yine bu bağlamda gelişen genellikle insülin direnci zemininde gördüğümüz tip iki diyabet hastaları, tip bir diyabet hastaları, ara formlar günlük pratiğimizde sık karşılaştığımız hasta gruplarını oluşturmakta. Bunun dışında yine hipertansiyon, hiperlipidemi gibi kronik hastalıkların tedavisiyle de endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları olarak ilgilenmekteyiz. E, yine beraberinde kemik erimesi, kemik yoğunluğunda azalma, osteopeni, osteomaliz dediğimiz konularla da hem nedenlerine yönelik hem de tedavisine yönelik olarak ilgili hastalarımızı değerlendirip tedavilerine yardımcı olmaktayız. Bunun dışında yine kalsiyum metabolizması ile alakalı bozukluklar da yine endokrinolojinin konusu arasında değerlendirilmektedir. Yine bunun yanı sıra böbrek üstü bezi ve beyinde hormon salgılayan bölgede hipofiz bezi dediğimiz hastalıklarla ilgilenmekteyiz. Bunların birçok alt başlığı bulunmakta. Bunun yanı sıra bayanlarda adet düzensizlikleri, tüylenme artışı, polikistik over sendromu ile beraber gelen hastalarımıza yardımcı olmaktayız. Yine erkeklerde hormon yetersizliğine bağlı üreme bozuklukları, infertilite konularında, hormon eksikliği konularında özellikle hormon tedavisi noktasında hastalarımıza yardımcı olmaktayız. Metabolik hastalıklar konusunda genellikle çocukluk çağından erişkin döneme gelen metabolik hastalıklarda gene replasman tedavilerinde, enzim replasman tedavilerinde, takviye tedavilerinde rol oynamaktayız. Kabaca bahsedecek olursak endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları aslında bir nevi vücutta fazlalıkları götürme, eksiklikleri yerine koyma bilim dalı olarak da adlandırabiliriz. Hormon fazlalıklarını vücuttan buna bağlı etkileri, olumsuz etkileri gidermeye çalışıyoruz. Eksiklikleri de yerine koyaraktan hastaların normal hayat fonksiyonlarını en kaliteli şekilde idame edebilmesi için elimizden gelen desteği sağlamaya çalışmaktayız. Ailenizde bu bahsettiğimiz hastalıklardan biri ya da birkaçı görülüyorsa kontrol amaçlı mutlaka bir endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları hekimine başvurmanızı öneririm.